Benim iki bayram var. Biri ana, birisi kız. Benim iki bayram var. İkisinin de bağrında namusumdur. Ayla yıldız. Biri damarlarımda kan, biri alnımda aktır. Benim iki bayram var. Birisi gönül yarası, biri tükenmeyen aşktır. Biri yüreklerde sabır, biri yaştır kirpiklerde. Benim iki bayram var gölgesi üstüme düşer. Biri anam burada grup, biri girine de şafaktır. Benim iki bayrağım var. Biri yurdumun tapusu, biri kan bedeli, haktır. Biri dudaklarımda dua, biri gözlerde amindir. Benim iki bayrağım var. Biri güneş gibi sıcak, biri ay gibi serindir.